Yaptığımız iş çok önemli. Kütahya'mızın coğrafyası çok geniş biliyorsunuz.
Kütahya'da kırk sekiz noktaya güvenlik kameraları için ilk adım atıldı. Yenilenebilir enerji direklerinin kullanıldığı yöntem için altı milyon liralık bütçe ayrıldı. İl Jandarma Komutanlığı ve İl Özel İdaresi İşbirliği ile hayata geçirilen yapay zeka destekli saha güvenlik yönetim sistemleri on üç ilçede uygulanacak. Kütahya İl Genel Meclis Başkanı Musa Yılmaz projeyle ilgili açıklamalarda bulundu.
Uyguladığımız proje Türkiye'de bir ilk, maliyet açısından da önemli. Bunun tamamını Jandarma Genel Komutanlığı ile İl Özel İdaremizin bütün e, giderlerini karşılıyoruz ve e, iki kurum arasındaki bir mutabakatla e, çözmüş bulunuyoruz. Şu anda kırk sekiz bütün ilçelerimizde, yani bizim on üç ilçemizdeki kırk sekiz noktada, en acil olarak beklediğimiz kırk sekiz noktada bu çalışmalara başladık ve yirmi dört tanesini de bitirdik. Yüklenici firmada Aselsan.
Çok özellikli bir sistem kuruyoruz diyen Başkan Yılmaz sistemin özelliklerini anlattı.
Yapay zeka destekli dört K kalitesinde kameralar ve resimler üretebiliyor. Yenilenebilir güneş enerji direkleriyle. Kendisi direğin üzerinde güneş enerji panelleri var. Birkaç hücreden, birden fazla hücreden oluşan, bu çok önemli. Ve daha da önemlisi kablosuz veri aktarımı. Anında Kütahya'mızın bölgesel olarak tespit edilen e, jandarma karakollarından ve merkezde alay komutanlığımızdan izlenebilecek bir sistem anında.
Başkan Yılmaz sistemle yüz ve plaka tanıma yapılabildiğini, şüpheli ihbarında bulunabildiğini aktardı.
Yüz tanıma sistemi, plaka tanıma sistemi çok belirgin kişilerin hareketlerinden kuşkulanıyor bu sistem ve ihbar da gönderebiliyor öncesinde. Ee, uyarı yapabiliyor. Bu sistem sayesinde ilimizin genelindeki emniyet, asayişi sağlamakta çok önemli bir yol alacağız. Tabii suça karşı çok etkin bir yöntem ve çok net delil üretebilen bir yöntem. Bunun yanında tabii doğal afetlerden tutun yangınlara kadar da Kütahya'mızın genelini kapsadığı için e, faydalanabileceğimiz bir sistem.
Görüntülerin anlık izlenebileceğini belirten Başkan Yılmaz proje bütçesiyle ilgili bilgi verdi.
Bütün jandarma karakollarımızda bunlara ait özel odalar, izleme odaları, izleme merkezleri oluşturuldu, hazır ve e, şu anda devam ediliyor. E, bir de değerli arkadaşlar, bunun maliyeti hakkında ilk etapta ayırdığımız ödenek e, altı milyon lira gibi bir, şu kırk sekiz pro, e, noktada yapılan e, sisteme altı milyon gibi. Proje tamamlandığında bunun yaklaşık yüze tamamlandığında yirmi milyon gibi bir kaynak aktarılmış olacak.